İyi geceler. Buyurun. Kimle görüşüyoruz? Bizi nerede arıyorsunuz?
Olcay ismim. Merzifon'dan arıyorum.
Olcay Merzifon.
Merzifon'da ilk defa aranıyoruz galiba.
Evet. Ama
Merzifon'la ilgili bir türkü vardı. Neydi?
Merzifon'un yolları dar, aman da dar.
Merzifon'un koyunu sonra çıkar oyunu değil mi?
O atasöz, atalar sözü o.
Onun kesin türküsü vardır.
abi türküsü çok da işte çifte tellisi falan yani.
Nasıl?
Var mı bize söyleyeceğim Merzifon yöresinden bir önerebileceğim bir türkü var mı?
Abi, abi yok ya, ben metalci olduğum için fazla türkü falan dinlemiyorum.
Yalan söyleme kardeşim, biliyorsundur bir türkü, bilmiyor musun Merzifon türküsü?
Yok, burada oturuyorum ama bilmiyorum. Yalan konuşma.
Senin hiç anneannen babaannen yok mu kardeşim?
Bak mesela Kaan abine sor, sana bir Kadıköy türküsü okusun burada bak.
Ben okuyayım, hemen okurum yani. Ne olacak?
Abi söylerse sevinirim valla.
He. Oku Kaan abisi bir Kadıköy türküsü, utandır be.
Utandırayım canım. Kadıköy'ün yolları da dar, dar aman. Kadıköy'ün yolları da dar.
Yolları da kalın
Kadıköy'ün kızları da var. Aman aman var.
aman aman.
Aney, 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 aney. Mesela
Abi bir şey diyecektim ya.
biraz metalik bir yorum oldu gerçi ama yani.
Ama bence çok şey oldu. Çok hoş oldu. Çok güzel oldu. Ağzına diline sağlık.
Mesela burada bir cira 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 cura bir şey olsaydı bir yani Can Gox olsa burada şimdi kopartmıştık biz mesela.
Nefesine kuvvet. Yeah. Yeah. Takla alıyorduk şimdi. Parende yapıyordum ben şimdi şurada.
Ya.
Evet kardeşim. Olcay.
Abi şey şimdi ben iki kızın arasındayım da. Şu an
Şu anda mı?
Ya boş ver kızlarımızları.
Özlem diye bir...
Şu anda domates kaç para Merzifon pazarında kardeşim?
Şu anda mı?
Biraz hayatın içinden konuşalım. Yani.
<laughs> Abi domates 2 lira.
Çüş.
Evet abi burada pahalı.
Yalan söylüyor. Bilmiyor. Yok bilmiyor. Bilmiyor.
Evet abi bilmiyorum. Sen kızlardan bahset kardeşim en iyisi.
Abi şimdi Özlem diye bir tane kız var.
Özlem severim.
Ben de çok sevdim. Zamanında çok sevdim.
Abi bir de benim gözlük hobim var. Onur arkadaşım hep öyle diyor. Şimdi iki kızın arasında kaldım. Teki bizim komşumuz. Çok güzel bir kız. Özlem de güzel kız ama ne bileyim yani ya bana ya bir senelik çıkıyoruz.
Kardeşim daha ne istiyorsun? İki kızın arasında kalmışsın.
Veriyor mu?
Bir sağına dön, bir soluna dön yani.
Yani ümit veriyor mu? Umut vaat ediyor mu? Yani geleceğe dönük.
Abi şu an Tuğba'yla yani öbür kızın adı da Tuğba da yani çıkıyoruz.
Nereye çıkıyorsunuz?
Yani kızda elini falan tutamadım yani hiçbir şey yok.
Elin evde durun.
Çıkmayın abicim dışarı, evde durun.
Niye? Ayrıca niye elini tutuyorsun kardeşim? Yani.
Tutacak başka tutacağı mı yok?
Yani ne bileyim.
Allah Allah ya. Kız, kadının elini niye tutuyorsunuz kardeşim?
Ya kız seni seviyorum falan diyor ama yani hiç
Tamam bırak o tutsun o zaman.
He, nereye diye sor, nereye?
Nereye? Nereye de kardeşim?
Nereye çıkıyorsunuz?
Abi işte
Aile çay bahçesi falan var Merzifon'da. Nedir?
yok abi işte çarşıya falan çıkıyoruz ya.
Gece hayatı.
Şey bir de bir şey diyecektim.
Ne var çarşıda? Dondurmacıya mı gidiyorsunuz kardeşim?
Yok abi ben kızlara para vermem ya.
Para verme. Bir şey ısmarla, bir çay kahve bir şey ısmarla.
Evet abi.
Yazık kızcağızın dili damağı kurumuş.
Yani abi kızlara güveneceğime kendimle ilişkiye girerim daha iyi.
Bir şey olur.
Ya bu iyi bir yöntem tabii bence.
O daha iyi tabii. O zaten daha iyi de.
Ben yani kesmeyebilir.
Yani kurtarmaz bazen.
Bazen. Büyük geçmiş olsun kardeşim.
Çok çok
İnşallah Allah tamamını erdirir diyorum ben.
çok büyük geçmiş olsun ama bunu tekrar olacak önümüzdeki programlarda tekrar bir şey yapalım bunu.
Büyük geçmiş olsun.
Hatırlat bize.
Tamam abi. Bir iki selam gönderebilir miyim?
Gönder kardeşim.
Gönder kardeşim ya.
Onlar da sizi dinliyorlar da buradan Emre kardeşime, Onur kardeşime bir de çok sevdiğim İlayda Ceylan kardeşime, onu çok seviyorum ayrıyeten. Buradan selam gönderiyorum.
Bir de bizim için Necati Tüfenk'e de bir selam gönderir misin?
Size de iyi yayınlar diliyorum. Kime?
Necati Tüfenk.
Abi tanımıyorum ama selam, ona da selam gönderiyorum.
Olsun kardeşim, biz yani üstünde kalmasın selam.
Söyle kardeşim, selam üstünde kalırsa şimdi bak.
Abi ben aslında bir saatten beri yayınınıza katılıyorum ama iki saat önce de Kaybedenler Kulübü'nün filmini izlemiştim.
Nereye?
İşte film izledim.
Kim kim izlediniz kardeşim? Kim kim?
Ya babaannem vardı ama yanımda.
Ha, nasıl beğendin mi babaanne?
Babaannen beğendi mi filmi kardeşim?
Abi babaannem o seks yerinden sonra bıraktı filmi.
E bırakacaktır.
Evet tabii bırakacak.
Ayıptır bir kere.
Ayıptır ya. Otur. Ya ne biçim filmler çekiyorlar?
Ya insan insanı şey yapar mı ya?
Ya insan insana şey yapar mı?
Tövbe yarabbim ya.
İnsan insana seks yapar mı
Var ya.
Ayıp abi, ben
kardeşim ya?
Tövbe yarabbim ya.
Ya öyle insanlar var ki bak bak
genellikle Türklerin filmini izlemezdim ama.
Ben sana o yıllarda da söyledim.
bak. Bak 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 Amir.
Bak bu yazıktır, bunlara yapmayalım bunu dedim. Sen ya şimdi kim görecek dedin. Ah na.
Ha, ama bak Amir ben öyle şeyler hatırlıyorum. Karılarıyla seks yapan insan. İnsan karısıyla seks yapar mı?
Tövbe yarabbim. Çarpılacaksın şimdi be.
Ayıptır be. Ayıp o.
Tövbe yarabbim.
O senin helalin kardeşim artık yani.
Ben bir babama demişim ben 3 yaşındayken. Anneme demişim bir daha bu kadar yaklaşırsan seninle çok fena tersleşiriz demişim.
Ha.
Annemin seks hayatının sonu oldu o gün.
İyi olmuş.
İyi olacak tabii kardeşim.
Allah ya bu ben mesela bunları ben hazmedemiyorum kardeşim ben.
Tövbe, tövbe yarabbim ya. Tabii gücüme gidiyor.
Benim hafsalam bu tür şeyleri almaya müsait değil. Müsait değil.